Bakalım. Boynuzdan, boynuzdan.
Sahibi otlaması için bıraktı. Ortadan kaybolan inek bir gün sonra tesadüfen altı metrelik su kuyusunda bulundu.
Bugün yağmur yağarken buraya geldim vallahi eve sığınayım diye evin kenarına. Bir baktım bir ses. Öyle bir baktım hayvan sesi.
Görüntüler İstanbul Sarıyer'den. Çiftçi Aydoğan Sipahi ineğini Fener Yolu üzerindeki yeşil alana bıraktı. Bir süre sonra hayvan kayıplara karıştı. Sipahi her yerde aradı ama bulamadı. Ertesi gün yağmurdan kaçarken metruk bir binaya sığındı, kaybettiği ineğini de buldu.
Ben buraya yirmi seneden beri buraya hayvan korum. Bir komşunun burası. Vallahi bu çukuru burada olduğunu bilmiyorum. Dikenle kaplı eriğin altına. Hayvan erik iyiyken çukura düştü. İki günden beri arıyorum onu.
Sipahi belediye ekiplerinden yardım istedi. Ekipler çukuru iş makineleriyle genişletti. Daha sonra ineğin zarar görmemesi için özenle bağladı. Uzun uğraşlar sonucu inek düştüğü yerden kurtarılabildi. beş aylık hamile olduğu belirlenen ineğin sağlık durumu iyi.
Devam. Hadi kızım, hadi. Hadi kızım.